İmamoğlu şu anda Adliye Sarayı'nda savcı ifadeyi almaya başladı.
Evet, savcı ifadeyi almaya başladı.
Neler söylemek istersiniz?
Ama buna rağmen faşizmin kendisini gösterdi. Şu anda İstanbul Şaban Adliyesi'nde başta avukatlarımızla yapılan faşizmdir. Bu ülkeye demokrasiyi götüreceğiz. Söz konusu olan sadece İmamoğlu veya Cumhuriyet Halk Partisi değil, kaybolan, ayaklarımızın altında kaybeden bu ülkenin demokrasisidir, cumhuriyettir. Demokrasiye ve cumhuriyete geleceğimize sahip çıkıyoruz. Geleceğimize sahip çıkmak adına da tüm Denizli'yi buraya davet ediyorum.
Size göre bu iş nereye gider? Şu andaki okumanız ne yönde?
Bu halkın karşısında tarih boyunca hiç kimse duramadı. 7 duvarın duramadığı bu yerde Tayyip Bey de duramayacağını düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim. Sayın Başkan.
Evet, gerçekten bugün burada yani sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, sadece bir siyasi fikrin değil, aslında tüm herkesin katıldığı, tüm Denizli'nin bir arada olduğu bir gündeyiz.
Buyurun.
Bu sadece Denizli'ye de özel, tüm Türkiye'de aynı şeyi yaşıyoruz. Farklı renklerin, farklı kokuların, herkesin sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle bir araya gelebildiği bir şey. Aslında burada mücadelesini verdiğimiz Ekrem İmamoğlu'nun hukuku değil. Ekrem İmamoğlu'nun şahsında aslında tüm Türkiye'deki hukuk ihlaline karşı bir duruş. Yani bugün biz Ekrem İmamoğlu için yürümüyoruz aslında. Ekrem İmamoğlu başkanımızın vücudunda bulmuş olduğu hukuk bugün aslında herkes için yürüdüğümüz bir yolculuk. Ve burada şunu söylüyorum. Hukuk kişilere göre oynanmaya, siyasi iktidarlara göre yön verilmeye başlarsa bir sonraki iktidar da kendisi gibi düşünmeyenleri yok etmeye çalışır ki bu artık kontrolsüz bir yere gider. Onun için buradan sesleniyoruz. 19 Mart bir darbedir. Bu darbenin sonu da yargının siyasallaştırılmaya, yargı eliyle dizayn edilmeye çalışılıyor. Ve biz diyoruz ki her şeye rağmen hukuka güveniyoruz. Her şeye rağmen adalete güvenmek istiyoruz. Ve unutmasınlar ki mahkum oluncaya kadar herkes masumdur. Ekrem İmamoğlu da yargılanmaktan korkmuyor. Ne zaman çağırsalar ifadesini verdi. Bugün de yine veriyor. Ama yargılanma başladığında mahkum edilmez. Yargılamanın sonunda mahkum olunur. Biz sadece bunu istiyoruz. Bizi de varsa kusurumuz yargılasın. Ama bizim alnımız açık, başımız dik. Biz bu yolculukta Halkımıza hizmet yolculuğunda amacımız halka daha fazla hizmet verebilmek. Basit basit birçok örnek gösterebiliriz. Bugün çıkmış beyanatta bulunan arkadaşlarımız var. AKP kadrolarından beyanatta bulunan. Bugün Cahit Özkan beyanatta bulunmuş. Cahit Özkan'a sadece bir şey sorsak yeterli. Allah'tan kork. Yanında çalıştırdığın elemanın parasını Denizli Büyükşehir Belediyesi ödetti. Siz neden bahsediyorsunuz? Bunun gibi onlarca olay var. Danışmanlarını götürmüşler, iş yerlerini belediye araçlarıyla yaptırmışlar. Bu ahlaksızlığı yaşayanlar kalkmışlar en masum haliyle Ekrem İmamoğlu üzerinden siyaset icra etmeye çalışıyor ki bunun affı mümkün değil. Biz doğruya gideceğine bu akşam Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılacağına inanıyoruz. Şayet Ekrem İmamoğlu serbest bırakılmazsa Denizli'de de Türkiye'de de artık herkesin en doğal hakkı olan hak arama mücadelesi daha da büyüyecektir.
Evet, teşekkür.
Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ve diğer belediye başkanlarımız nezdinde aslında bir hak hukuk mücadelesi göstermeye gayret ediyoruz. Ama başkanımızın dediği gibi aslında bu bütün herkesin, haksızlığa uğrayan herkesin hak ve hukuk mücadelesi. Biz istiyoruz ki herkes adil bir şekilde yargılansın, hukuk olsun. Siyasiler yargıyı bir sopa gibi kullanmasın. Bir sokak operasyonuyla başkanlarımız alındı. Bir belediye başkanının kaçmayacağı ya da daha suçu bile belli değilken bu şekilde elinden alınmasını doğru bulmuyoruz. Bu anlamda da mücadelemiz devam edecek. Yanındayız başkanlarımızın. Bizimkisi sadece CHP'li belediye başkanların aslında Türkiye'de son 20 yılda yapılan haksızlıklarla, hukuksuzluklarla karşı tutumlarının bir mücadelesi ve bütün bu mücadelede Denizli hemşehrilerimize destek olmaya bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Her canlı bir şarkı, hayata gülümseyen, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya.